Bugün sizlere Instagram takipçi hilesi nasıl yapılır ve Instagram'da takipçi sayısı nasıl yükseltilir bunu göstereceğim. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyerek bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Burada gördüğünüz Instagram takipçilerinin tamamı gerçek ve Türk takipçi. Hiçbir şekilde bot takipçi göndermiyor. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de bu şekilde hesabınıza etkileşim gönderecek takipçileri hesabınıza yükleyebilirsiniz. Hemen şöyle sırasıyla bir tıklayalım, hesapları görelim. Gördüğünüz gibi profil fotoğrafları var, içerikleri var. Bu şekilde arkadaşlar tamamı gerçek hesap olduğu için hiçbir şekilde Instagram bunu algılamıyor ve hesabınızda takipçi düşüşü olmuyor. Gelelim bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığına. Arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesi için herhangi bir şekilde program, A P K veya uygulama indirmenize gerek yok. Telefonda, bilgisayarda veya tablette bu Instagram takipçi hilesini kolay ve hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sadece kullanıcı adınızı kopyalıyorsunuz ve Google'u ziyaret ediyorsunuz. Birazdan göstereceğim adımları takip ederek bu Instagram takipçi hilesini çalıştırabiliyorsunuz. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Her videomuzda olduğu gibi bu videomuzda da hediyemiz var. Takipçi, beğeni ve izlenme hediyesi kazanmak istiyorsan hemen videoyu beğen, kullanıcı adını yoruma yaz ve kanalımıza abone olmayı unutma. Arkadaşlar bu Instagram takipçi hilesini yapabilmeniz için önce hesabınızda iki adet ayarı doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Şöyle ekranı yakınlaştıracağım. Siz de buradan net bir şekilde görebilirsiniz. Bu yaptığım ayarları siz de yaparak Instagram takipçi hilesini sorunsuz bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Önce buradan hesap gizliliğine tıklıyorsunuz. En üstteki gizli hesap bölümü bu şekilde kapalı olacak. Hesabınız gizli olursa Instagram takipçi hilesi başlatamazsınız. O yüzden bu şekilde hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Hesap ayarlarınızda aşağı doğru indiğinizde arkadaşları takip et ve davet et diye bir kısım var. Buraya tıklıyorsunuz ve buradaki iki buton bu şekilde kapalı olmak zorunda arkadaşlar. Bu butonlar kapalı değilse yine aynı şekilde Instagram takipçi hilesini çalıştıramazsınız. Şimdi gelelim bu Instagram takipçi hilesinin nasıl yapıldığını. Arkadaşlar bakın burada web sayfasının linkini verdiğimde hemen ziyaret etmeyin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Nasıl yapıldığını öğrendikten sonra siz de sorunsuz bir şekilde zaten ekrana yazdığım web sayfasını ziyaret ederek Instagram'da takipçi sayınızı hızlı bir şekilde yükseltebileceksiniz. Google'u ziyaret ettikten sonra ekrana takip Z yazıyorsunuz ve aşağı iniyorsunuz ve bu turuncu web sayfasını ziyaret ediyorsunuz. Burayı ziyaret ettikten sonra aşağıdan hilelere tıklıyorsunuz. Instagram hilelerini seçerek Instagram takipçiyi işaretliyorsunuz ve buraya kullanıcı adınızı yapıştırıyorsunuz. Daha sonra takipçi miktarı seçiyorsunuz. Yavaş sunucuyu işaretleyerek Instagram takipçi hilesini başlatabilirsiniz. Görüşmek üzere.